Hazreti Ali'den Öğütler. otuzuncu Öğüt. Edeb, insanların ziynetidir. Hazreti Mevlana, edeb okullarda öğrenilmez, aşktan alınır der. Nasıl aşktan alınır? Âşık ile maşuk daima birbirini düşünür. Mecâz aşktan misal verelim. Âşık, sevgilisiyle randevulaşınca, bütün gece sevgilisine sunmak için güzel sözler düşünür. Zaten âşık daha geceden randevudadır. Onun gözüne iş güç görünmez. Buluştukları zaman sevgilisi güzel bir yüz tutup, âşığına öyle derinden bakar ki, âşık bunu görünce bütün yazdıklarını, bildiklerini unutur. Acaba bu söz onu incitir mi? İncitirsem kaybederim diye düşünerek, bütün gece hazırladığı güzel sözlerden bir tanesini dahi sevgilisine söylemekten çekinir. İşte aşk edebe soktu. Edeb, güzel sözlerden ibaret değildir. Edeb, imandır, iman ettiğin yerde yokluğa bürünmek ve orayı başına tac etmektir. Çünkü sevgili gönüle bakar. Sen ne kadar güzel söylersen söyle. O senin gönlünden geçeni bilir. Sende aşk varsa, iman varsa mutlaka güzel bir yere varırsın. O zaman senin başındaki akıl da, iman ettiğin yerin aklıdır. Senden tecelli eden o güzellikler de yine iman ettiğin yere aittir. Çünkü bize ait hiçbir şey yoktur. Yüce Pir Hazreti Mevlana, bunu Mesnevisinde apaçık bir dille anlatır ve der ki, ey gizlice heva ve hevesini tazeleyen kimse! İmanını tazele ama yalnız dille olmasın. Heva ve heves tazelenip durdukça iman taze değildir. Çünkü heva, iman kapısının kilididir. Mesnevi, Cilt bir, bin yetmiş sekiz. Bütün dava, maddeye değil, insanlığa yönelmektir. Manevi büyüklerimizin eserlerini okuyarak edebiyete yönelmek, onların huylarına bürünmektir. Kaside. Burada gizli birisi var. Kendini yalnız sanma. Onun kulağı pek hassastır, keskindir. Sakın kötü sözler söyleme. O peri senin gönlünün çeşmesine bağlanıp kalmıştır. Senin bütün düşüncelerin, hayaline gelen her suret, her şekil hep o perinin eseridir, o periden gelmektedir. Nerede çeşme varsa orası perilerin oturduğu yerdir, perilerin konağıdır. Oraya dikkatle, ihtiyatla gitmek gerek. Senin bedeninde bulunan beş duygu çeşmesi akıp durdukça, bil ki, gönlünde gizlenen o peri bu beş çeşmeyi ayırmıştır, akıtmıştır. Vehim etmek, tasavvurda bulunmak gibi beş tane de iç duygun var ya, bil ki, her beş çeşmede, meraya doğru, yararlı olacağı yerlere doğru koşup durmadadır. Her çeşmenin, yüksekte bulunan iki su sarnıcı vardır.
elli tane de sulara yol veren su yolcusu bulunmaktadır. Gönlünü paslardan temizlersen, cilalarsan bütün bunlar sana yüzlerini gösterirler. Çeşme başında edebe riayet etmezsen, sana perilerden zarar gelir. Çünkü bu çeşit periler çok hassastır, serttir, pervasızdır. Mevlana Celaleddin Rumi. Divanı Kebir, Cilt bir, yüz seksen sekiz, Abdülbaki Gölpınarlı Seçkisi. Kainatın nuru Hazreti Muhammed Efendimizin, Ehlibeyt Efendilerimizin, Yüce Pirimiz Hazreti Mevlana'mızın, Piran Efendilerimizin selamları, feyizleri ve güzel keremleri, bizleri sevenlerin ve bizleri izleyenlerin üzerine olsun. Allah sizleri hep güzel günlerde yaşatsın. Sevgiler, Allah'a emanet olun. Hu. Mevlevi Hasan Çıkar Dede'nin tasavvuf sohbetlerinden derlenmiştir. Derleyen, Sibel Safiye Avcı.